Arkadaşlar, on altı Ekim iki bin yirmi Cuma Bursa ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayakta sekiz numara Kara Şövalye Murat Gündüzeli ile tek olur. Birinci ayakta sekiz numara Kara Şövalye tekimizdir. İkinci ayak on, beş, iki, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, bir, dokuz, on iki ilave edebilir. Üçüncü ayakta iki numara Hasibe Kız Mertcan Çelik'le tek olur. Üçüncü ayakta iki numara Hasibe Kız tekimizdir. Dördüncü ayak dört, beş, sekiz, dokuz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç ile iki ilave edebilir. Beşinci ayakta sekiz numara Tagor Mustafa Çiçek'le alternatif tekimizdir. Ekonomik veya misli oyunlarda tek bırakılabilir. Daha da geniş oynayanlar dört, beş, bir, iki, üçü ilave edebilir. Son ayakta beş numara Özgür Fatih Nurettin Şen'le alternatif tekimizdir. Ekonomik ve misli oyunlar tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar sekiz, altı, dört, iki, üçü ilave edebilir. Bursa ikinci altılı ganyan tahminim de bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.